Herkese merhaba, Münhan Çınar'la Evidea Mutfakta programımıza hoş geldiniz. Bugün nefis bir tarifle karşınızdayız. İftar için bence herkesin çok sevdiği, Türk mutfağının en geleneksel, en güzel lezzetlerinden bir tanesi hünkarbeğendi yapacağız. Konuğum çok sevdiğim influencer arkadaşım Özlem Demirdöven. Çok güzel bir mutfağı var, çok güzel yemekleri var. Seveceğinizi, beğeneceğinizi umuyorum ve kendisini davet ediyorum. Buyurunuz, buyurunuz, buyurunuz güzellik. Allah, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok güzel görünüyorsun.
Ne zamandır görüşmek istiyorduk. Buraya kısmet oldu.
Evet, evet, evet. Bayılıyorum.
Ben de sana bayılıyorum ya.
Bizim Özlem'le damak tadımız bence çok benziyor.
Evet, bence de.
Özlem de böyle hep ev yemekleri yapıyor, ev yemekleri tarifleri, tatlılar öyle, yemekler öyle.
Evet evet, doğallık daha. Aynen öyle.
Yani böyle Özlem <laughs> pat diye bir gönderisi düşüyor önüme. Ben böyleyim, kalk yap. <laughs>
Senin üç dört çeşit sürekli benim önümde zaten her şey. Ha, diyorum ki yok hadi yani bu kadar olmaz.
Bizim böyle işte çoluk çocuk hep böyle annem babam geliyor, işte böyle bayağı böyle bir kalabalık bir sirkülasyon var evde.
Tabii.
O yüzden de böyle her zaman yine biliyorsun en az üç tencere bizde.
Evet evet evet, çok fazla tarifini de yapmışlığım vardır yani.
Ama senin de böyle gece yarısı kalkıp bir şeyler <laughs> yapman Özlem.
Güzel geçiyor öyle dönemler.
Ay, öncelikle bir hoş geldin diyorum.
Hoş bulduk.
Tekrar senin e, önlüğünü şöyle takdim edeyim.
Ne güzel ismim de yazıyor burada.
Evet. Şimdi bugünkü tarifimiz hünkarbeğendi. Önce ha, bir anlatır mısın bu patlıcan hikayeni?
Evet, bana patlıcan gelmiş. Ya annem e, böyle oturdukları yerde işte çiğ patlıcan yemiş zamanında ama böyle üç dört tane üst üste.
Patlıcan sevmezmiş. Ben diyorum hünkarbeğendi yapacağız. Ay dedi, ben de patlıcanın hiç aram yoktur.
Evet evet.
Neden dedim. Sonra hamileyken annen.
Yani e, o çiğ patlıcanları yok e, hem hamileyken hem de çocukken e, bulunuyor.
Ha.
Bizim orada yaka derler böyle bir şeyden tiksinme durumu aslında. E, işte hem çocukken bu çiğ olarak tüketiyor ama o zaman anlamıyor anladığım kadarıyla böyle bir tiksinme geldiğini. Sonrasında hamileyken de tekrar e, oturdukları o köydeki evlerine gidiyorlar ve tüketiyor. Bu sefer e, bana hamile o dönemde de altı aylık falanım iyice tiksiniyor.
Hiç sevmiyor. İyice tiksiniyor hamileyken de, evet tiksinilir yani.
E, limona bayılır, sürekli limon yer. E, ben çok limon severim, kabuğuyla yerim.
Ya gerçekten o sana geçmiş.
Evet tabii patlıcandan hiç haz etmem yani.
Aa, inanılmaz.
Sadece kuru patlıcanı yiyebiliyor. İçindeki sanırım o yaş dokuyu sevmiyor o da.
Ha, sen öyle kuru patlıcan mı yiyorsun, onu da mı yemiyorsun?
Yani evet kuru patlıcan tüketebilirim ama yaşını çok e, haz etmiyorum ben de ya.
Ya benim de ya aslında sırf benim değil, Türk mutfağında gerçekten en çok sevilen sebzelerinden çok çeşitli.
Bir de çok çeşitli evet.
Yani her şeyin başı patlıcan.
Evet, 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 evet.
Yani e, kızartmasından tut, şakşukası, mezeleri ayrı. Yok işte hünkâr beğendisi, imam bayıldısı, karnıyarığı.
Evet, evet, evet.
Yani hani gerçekten çok da e, böyle evet, evet, evet.
Çeşitli ve seveni de var aslında. Ama nikotin içeriyor sanırım. Bana dokunuyor da mesela.
Evet. Ha, Yani işte bir şeyler zaten e, yaratılıştan böyle hani bence zaten seni sevmemeye itiyor.
Yüklenerek, evet doğuyor, aynen.
Demek ki bir alerjik bir durumun var. O yüzden <laughs> hoşlanmıyorsun.
Evet, evet.
Ben de hiç bakla yemem. Bu kadar oburumdur. Bu kadar her şeyi yerim.
Baklayı ama çok insan sevmez ya.
Bakla yemem. Hiç hayatımda yemedim. Ve diyorum ki belki de alerjim var. Çünkü baklaya alerji çok olabilen bir şey.
Çok.
Belki de alerjim var diye yani belki de diyorum ki bu bir koruma yöntemi vücudun kendine. Şimdi böyle bir hemen şuraya atıyorum.
Bu arada bu ne kadar pratik bir şey ya.
Evet, hep mutfağımızda artık yani elimizin altında sürekli.
Elim ayağım yani gerçekten kızartma olayı kalktı artık.
Değil mi? Hem daha sağlıklı,
Evet evet kesinlikle ve çok daha hızlı oluyor bence.
çok daha hızlı.
Temizliği de çok konforlu.
Evet. Her şeyi artık yani böyle omlet bile yapıyoruz.
Aynen.
Şöyle bir yağlayayım, bir tuzlayayım. Ondan sonra bunlar pişsinler. Biz de etimizi, beşamel sosumuzu yapalım o arada.
Hı hı.
Sen neler tüketiyorsun bir gün içerisinde?
Ya ben çok e, kahvaltıyı seven bir insanım aslında yemekten ziyade.
Ha. Peki böyle uyanır uyanmaz yapar mısın?
Yok, ben kahveyle besleniyorum önce, var var.
Birazcık if var mı sende?
on iki gibi anca böyle acıkmaya başlıyorum. Hatta gece biraz geç tükettiysem bir şeyleri e, bire doğru anca.
Ha.
Ama işte kahveyle benim besin kaynağım sabahları hep kahveden gidiyor.
Hmm. Nasıl zayıf kalınıyor diye düşünülüyorsa işte böyle. <laughs> Geç yiyerek değil mi?
Ve bence dengeli tüketmek önemli ya bir şeyleri.
Sabah ilk öğünü geç yapmak. Evet. Hem e, o uzun süre yani sağlıklı ölçülerde açlık. Ondan sonra da e, gluten faydası tabii ki.
Aynen. Aslında orucun bile e, vücuda faydası bence bu yönde çok fazla var.
Çok. Kesinlikle. Ben de inanıyorum. Zaten bütün böyle son zamanlarda yapılan çalışmalar, bütün araştırmalar da hep bu yönde. Yani orucun ne kadar sağlıklı olduğu yönünde. Ben de her zaman aralıklı oruç her zaman yapıyorum.
sekiz saat bir vücut dinleniyor en azından.
Evet. En az sekiz saat.
En az sekiz saat. Gece hiç tüketmemeye çalışırım mesela. E, yani su, meyve özellikle çok zararlı diyorlar gece tüketimi için.
Meyveyi sen ne zaman tüketiyorsun?
Ben çok az meyveciyim ya.
Ha, seviyorsun.
Çok fazla tüketmem yani. Elma belki hani.
Ha, sevmiyorsun.
Sevmiyorum, yok sevmiyorum.
Oy, ben çok seviyorum.
Yok. Ya bir de şey var mesela annemlerin döneminde e, üç çeşit yemek, tatlı, çerez, meyve ve bunların hepsi akşam tüketiliyor.
Hı. Üstüne meyve. Değil mi?
O ben değilim yani. Diyorum ki nasıl tüketiyorlarmış zamanında bunları.
Yani çok hem zararları da bilinmeden. Şimdi meyve için şey diyorlar, hani öğünün hemen sonrasında.
Tabii.
Ben de o yüzden öyle duyduğum kadarıyla onu e, öyle söyledikleri için hani mesela bir yemekten, öğünden hemen sonra yoksa
Bir de ben böyle şeyleri çok aç karnına seviyorum. Tatlıyı da mesela.
öyle mi? Ay o çok tehlikeli ya.
Meyveyi de aç karnına daha güzel.
Tatlı aç.
Ben tatlıcıyım ya. Ben hiç tuzlu ben değilim yani.
Özlem'in en meşhur Instagram tarifi çatlak kurabiye değil mi?
Hı. Hı, evet evet. iki bin, iki bin on üçte yaptım ilk ben onu.
İnanılmaz meşhur o. Hı.
Ve o tarifi bulana kadar evet.
O yani gerçekten seninle özleşmiş bir tarif.
Şöyle bir iki diş de sarımsak ekleyeyim. Sarımsakla aran nasıl?
Çok yakışıyor bence ya.
Hah.
Ben bayılıyorum.
Değil mi?
Özellikle pişmiş sarımsak çok güzel oluyor.
Evet.
Mideye de rahatsızlık vermiyor.
Hatta böyle çok moda ya şey, bütün sarımsak atmak. Sonra onu böyle sıkarak çıkarmak çok fırın yemeklerinde çok güzel oluyor.
Evet evet ama güzel duruyor. Aynen.
Yani inanılmaz bir...
Görseli de güzel oluyor ya. Görselini de seviyorum, beğeniyorum.
Evet, hem görsel hem lezzet. Ben de et yemeklerini sarımsaksız düşünemiyorum. Şöyle. Şimdi yavaş yavaş soğanları aslında ekleyebiliriz Özlemciğim.
Bence de kavruldu çünkü eti.
Aha. Buyur hayatım. Bugün sana <laughs> yaptırıyorum bütün yemekleri.
Yani sen doğradıktan sonra ben eklerim, sorun yok.
Hayır, yani o kadar seviyorum ki mutfağını. Senin elindeysin, sen yap. Instagram'da paylaştığın tariflerine nasıl karar veriyorsun? Yani ne, e, tam böyle evde olan şeyleri mi yapayım diyorsun yoksa e, yani Instagram için bir şey yapayım zaten yeniliyor diye.
Aslında evet. E, Instagram için zaten hani e, akışta bakıyorsunuz aslında. Böyle keşfete bakıyorum ister istemez ya da takip ettiğim arkadaşlarımdan çok sevdiğim, beğendiğim e, mutfağı olanlar oluyor.
Evet. Hı hı. Moda olan yemekler oluyor.
Evet, hani onlardan da bir e, göz gezdiriyorum. Fakat şey, ben herkesin yapabileceği şeyleri genelde tercih ediyorum ya.
Hı hı.
Hani böyle çok dışarı taşmamaya çalışıyorum.
Evet, evet. Hı hı. Ben de öyle. Bir de işte biz ev yemekçiyiz ya.
Evet. Yani son zamanlarda mutfağıma mesela avokado dahil oldu. Bu kadar tüketmiyordum ben öncesinde.
Ha, kahvaltının ama şöyle sarımsakları da atıyorum.
Kahvaltı tabii. Böyle hiçbir şeyde bir şey yokken yerim.
Tatlılara falan mı?
Pudingi çok güzel oluyor bence.
Evet, değil mi?
Çok başarılı yani.
Çok. E, kakao koyunca falan yani bambaşka gerçekten böyle ben de
Evet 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 evet. Bu cennet hurmasıyla falan da mesela çok iyi gidiyor.
ay, inanılmaz gider.
O
Ben de böyle diyet yaptığım dönemlerde e, böyle bağlayıcı oluyor yani e, bir kıvam katıyor ya. O yüzden çok tercih ediyorum.
en azından bir o şeyini götürüyor, o isteğini bastırıyor yani.
Evet, evet. Peki e, etle aran çok iyi değil dedin. Kuzu eti pişiriyoruz.
Ya tadarım. Şey diyeyim, kesin bir şeyim yok benim mutfakta.
Hı.
Hani tadarım.
Tadarsın, aynen.
Sadece sakatat ve deniz ürünlerinden birkaç şey hariç o e,
Çok aran yok. Ne, hangilerini sevmiyorsun deniz ürünlerinin?
karides,
Ha.
istakoz, ahtapot onlar ben değilim yani.
Islak onlar, böcekleri. Şimdi birazcık ocağımızı arttırayım.
Değil mi?
Birazcık da şimdi şöyle vereyim sana, biberleri de ekleyelim.
Tabii.
Çok güzel oluyor. Bak rengarenk. İşte bu renk kombinasyonuna bayılıyorum.
Çok bayılıyorum. Aynen aynen. Senin zaten birçok şeyin böyle renkli ya yemeğin.
Evet, hep böyle mutlaka bir gözüm arıyor. Yani bir kırmızı olsun, bir yeşil olsun, bir beyaz olsun diye.
Evet evet. Güzel duruyor.
Patlıcanlarımız da olmuş bak.
Aynen, çok güzel olmuş.
Hmm, harika. Şimdi şöyle bir alayım.
Şimdi orasına da birazcık istersen salça da koyalım.
Evet evet. Olmak üzere çünkü.
Tam zamanı. Ben de şöyle patlıcanları ortadan ikiye bölüyorum. Şu başını da alıyorum. Çok kolay çıkıyor içi böyle. Şöyle açıyorum. Kaşıkla aşağıya doğru çekeceğim, temizleyeceğim. Böyle bir yemek kaşığı kadar.
Evet evet aldım zaten.
Yarım kaşık e, domates salçası, yarım kaşık biber salçası.
Biraz daha. Hı hı.
Böyle karıştırınca salçaları daha lezzetli olmuyor mu?
Evet evet ben çok seviyorum. Biber salçası özellikle.
Birazcık, evet. Bu e, kuzu etiyle yaptık biz Hünkar beğendiniz ama dilerseniz tabii ki dana etiyle de yapılabilir. E, çok böyle geleneksel bir tarif ya, böyle bir bakmıştım tarihine.
Kuzu yakışıyor ya böyle şeylere.
Kuzu, yani evet ilk kuzuyla, bence de öyle.
Daha farklı bir rehası oluyor.
Koyun falan değil ama kuzu gerçekten çok güzel oluyor.
Hı hı. Dana eti biraz daha sert düşüyor mesela bence.
Evet, bence de öyle. Ee, Osmanlı'da bu yemek sadece patlıcan tereyağla kavurarak yapılıyormuş. Yani hani biz şimdi beşamel sos yapıyoruz, işte un koyuyoruz, kaşar peynir koyuyoruz.
Tereyağı farklı oluyor. Evet.
Osmanlı döneminde sadece tereyağla kavrula kavrula yapılıyormuş ama günümüze gelene kadar böyle çeşitli mutfaklardan etkilenilmiş.
Bir de Osmanlı'da yemeğin içinde çok fazla incir kayısı görüyorum ya.
Ve böyle. Değil mi?
Yani müthiş bir tatlı tuzlu uyumu onlarda da çok fazla varmış.
Evet. Ay çok, çok.
İnanılmaz.
Ben de çok seviyorum.
Ben de reçel peynir, kurabiye peynir bayılırım.
Ben de. Kesinlikle. Şöyle bir domatesi de ekleyelim.
Tabii.
Ee, yani hatta böyle tatlı bir şeylerle ayran.
Ay, evet. Ya baklava ayran bence birbirine bende var.
<gasps> Var mı sende de? Bende de var yani.
Nötrlüyor bence birbirini gayet güzel oluyor.
Yani çok seviyorum böyle tatlıya tuzluyu karıştırmayı. Bu arada e, patlıcanların da içine süt koyacağım Özlem.
Hı hı.
Süt koyunca böyle biraz daha patlıcanlar hemen kararmaya müsait ya. E, kararmasını birazcık kararmasını engelliyor.
Daha beyaz kalıyor.
Zaten beşamel sosu da sütle yapacağımız için de böyle bir kenarda bu hem birazcık içine çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Güzel oluyor. Şimdi tabii o zaman beşamel sosa da başlayalım şöyle yavaştan. Böyle ben elim bol birazcık <laughs> tereyağı konusunda.
Tereyağı konusunda evet onu fark ettim. Olsun.
Şöyle bir çok.
Lezzet veriyor.
Peki mutlu musun buradan yoksa arıyor musun Ege'yi?
Çok mutluyum. Ee, yani yerine göre yazın arıyorum, seviyorum.
Yazın arıyorsun değil mi? Yazın oralarda olmak güzel.
Aslında çok sıcak ben değilim.
Ha, tercih ediyorsun.
İklimini burasını çok seviyorum. Ama yaşadığım bölgeye de çok aşığım ya. Ben çok severek geldim.
Ya doğal, çok natürel bir yer değil mi?
Çok e, severek geldim. Aslında natürel değil ama sanki çok fazla benden insan var gibi hissediyorum.
Hmm.
Ben severim böyle işte aynı yerlere gideyim, aynı insanlarla arkadaşlık kurayım, yapayım.
Ya. Hmm. Belli bir mekanım olsun.
Evet, belli mekanım olsun, belli kullandığım şeyler olsun. Çok dışına taşamıyorum.
Biz de öyleyiz. Biz de hep böyle Ee, ben de öyleyim. Hatta aynı mekan, aynı masa.
Evet.
<laughs> Azıcık değişikliğe gelemiyorum.
Evde de böyle insanların şey yerleri varmış mesela. Eee, hep aynı sandalye ve koltuğa giderlermiş.
Aynı koltuk.
Sonrasında ben de düşündüm de evet, hani, benim de tek oturduğum bir yer vardı mesela. Hep oraya gidiyorum, o köşeye gidiyorum.
Gerçekten ben de öyle. Birazcık değişikliğe gelemiyorum.
Evet.
<laughs> Yani iyi bir şey mi bilmiyorum. Ee,
Rutin güzel ya, ben seviyorum böyle şeyleri.
değil mi? Ben de vallahi. Yani e, ben burcumdan da ötürü böyle akrepim.
Su grubu değil mi? Hı hı.
E, yükselenim de oğlak. Yani ikisi de o kadar sabit burç ki sürekli aynı şeyleri giymek istiyorum. Sürekli aynı kişilerle görüşmek istiyorum.
Sevdiğin şeyleri yapmak istiyorsun tabii.
Böyle bir durum var. Güvende hissettiriyor.
Hı hı.
Senin burcun balık.
Balık balık.
Anlat bakayım.
<chuckles> Balık çok fena ya.
Taşıyor musun özelliklerini?
Balık zaten çok taşıyorum bence. İnanılmaz duygusal.
Ya ama senin gerçekten tipinden bile belli yani balık olduğun.
Maalesef bir işte aslan giriyor yerde devreye. Allah'tan o girmiş zaten.
Ha, evet.
O girmese halim harapmış yani.
O da saçlarından belli. Aslan burcu genelde gerçekten saçları böyle gür ve değişik, farklı oluyor.
Ya ben aslan burçlarını aslında severim. Çok realist tarafları var çünkü.
Bu arada benim hayatım Aslan burcu. Yani o kadar yakınlarım Aslan burcu, o kadar çok arkadaşım Aslan burcu ki çok iyi anlaşıyorum aslanlarla.
Benim de. Su grubusun ama bence ondan.
O yüzden mi?
Tabii benim babam aslandı mesela. Çok kişi anlaşamasa da ben hep anlaşırdım yani.
Ya. <laughs> Gerçekten balıklarda yani böyle olduk olmadık yerde ağlama huyu
Gereksiz giriyor ya evet maalesef öyle o huyumu biraz törpüledim ama işte devamlılığı var.
de <laughs> çok şahit oluyorum yani hakikaten e, çok duygulanıyorsunuz. Çok seri, çok hızlı duygulanıyorsunuz.
Ve bir anda da mod değiştirebiliyorsun ama. Öyle de bir evet evet yani o dengesizliği var bence balık burçlarının ya da su grubu bence bu konuda.
Bir anda yükseliyor, bir anda düşüyor musunuz? Peki.
Seni yükselen etkiliyor.
Benim oğlak yükselenim çok sabit bir insan.
Oğlak çok sabit ama.
O kadar yani hiç değişmedim. Hani on beş yıl önce çek fotoğraflarıma bak, kıyafetlerim bile aynı. <laughs> Benim bir de bu arada çok evet öyle derler.
Çok çalışkan olur ama oğlaklar. İşkolik olurlar.
Ben de çalışkanımdır yani hani kaçmam işten.
Yok yani üç çeşit sürekli yemek yapmandan zaten belli.
Değil mi?
O kadar işin arasında.
Hiç oturmuyorum biliyor musun? Bir, bir, bir gün boyunca hiç oturduğum bir an yok.
Ama güzel bir şey üretmek ya. Hani oturmaktan bence daha iyi.
Aksini hiç bilmiyorum gerçekten. Yani sıkılırdım büyük ihtimalle. Ama e, arada da bir dinlenme insan arıyor <laughs> yani.
Tabii.
Şimdi beşamel için o zaman birazcık böyle et suyu koymak istiyorum.
Hı hı. Ben ilk defa görüyorum.
Aslında pek böyle tercih edilen bir yöntem olduğunu düşünmüyorum ama şimdi et yemeği gelecek ya üzerine.
Hı hı. Tabii. Onu bağlayıcı olur.
Yani böyle tadına evet çok hem lezzet olarak hem böyle fikir olarak bence çok uyumlu oluyor.
Hı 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 hı. Evet evet.
Ama tabii ki isteğe bağlı, isterseniz istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Ama böyle e, birazcık beşamel sosuna yakıştırıyorum.
Yakışıyor. Hı hı.
Şimdi şunu şöyle kenara alıyorum Özlemciğim. Burada e, patlıcanlar sütün içinde şöyle birazcık bastırarak ezeceğim. Bu aşamada blender yapabilirsiniz. Şöyle ben bastıracağım. Şöyle eze eze patlıcanı e, iyice sütle karıştırdım. Şimdi beşamelin içine ekleyeceğim. O zaman birazcık artık alalım ocağımıza.
Hı hı.
Şöyle yavaş yavaş ekliyorum hayatım.
Misliktir.
Evet, güzel olmuş.
<laughs> Tabii muhakkak e, evinizde blenderınız vardır. Yani o şekilde daha hızlı, daha pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben birazcık böyle dişe gelmesini seviyorum patlıcanın.
Ben de seviyorum aynen. Yani genel kabakta falan da hoşuma gidiyor benim böyle şeylerde.
Evet, biraz dişe gelince daha iyi oluyor.
Rendeden ziyade daha ince doğramayı seviyorum yani.
Değil mi? Tercih ediyoruz ben de. Evet, oluyor.
Biraz da sanırım peynir koyacağız içine.
Evet, şimdi. Şimdi bunu ben böyle aslında bırakacağım. Yani artık ocaktan alabilirim.
Hı hı.
Çünkü sütü de böyle kenarda kendi kendine yavaş yavaş içine çekecek. Şöyle kapatıyorum ocağı. Peynirlerini ilave ediyorum. Buyur hayatım.
Tamam.
Ee, taze kaşar ve eski kaşar peynirini e, ekliyoruz. Böyle göz kararı.
Elle koyayım mı?
Koy koy buyur.
Bilmiyorum mı? Neyse şimdi şey olmasın.
Hı.
Yeterli mi bu? Çok da tereyağı da var ya şimdi işin içinde.
Çok da fazla. Evet, ağır da olmasın.
Hadi yeterli.
Bence de yeterli. Çok güzel olacak. Tamam, kapattık ocağın altında şöyle. Tam bir geleneksel Türk mutfağı tarifi.
Aa, çok güzel gözüküyor.
Her zaman misafire ya da böyle özel bir güne bile bence kurtarıcı bir yemek yani.
Yapımı kurtarıcı ya ve bence basit de. Yani hani aşaması uzun.
Evet, aynen. Ama e, yani pratik yine de diğer tariflere bakarsanız.
Evet evet.
O yüzden misafire çok tercih ettiğim bir yemek. Şimdi burada kendi kendine sütün içinde birazcık daha peynirler de eriyecek. Böyle kenarda iyice sütle kendi kendine dinlensin. Şimdi etimize bakalım. Etimiz de güzelce pişti bence. Artık yavaş yavaş.
Bu arada ete sirkeyi de çok öneriyorlar.
Evet. Ee, çok güzel bir yumuşaklık veriyor.
Veriyor ve o ağırlığını alıyormuş.
Yani tabii o sirkenin asidi yumuşaklık katıyor.
Hı hı.
Ağırlığını aldığını bilmiyorum. O nasıl?
Yani koku olarak bence götürüyor.
Lezzetini. Öyle mi? Kokuyor.
Ve şey karamelize de ediyor.
Ha, tabii çok baskın bir tadı var.
Hani normalde soğana falan şeker koyuyoruz ya, o şekeri e, hiç koymayıp sirkeyle karamelize ediyorlar.
Hı hı. Yani çok koyarım aslında. Tavuğa da çok koyarım, ete de çok koyarım.
Hı hı.
Ama hep böyle daha yumuşak pişsin amacım oydu yani. Hani böyle hafif olduğunu, hafiflettiğini pek e, düşünmüyordum.
Hı hı.
Ama yani mantıklı, doğru. Özellikle kuzuda o ağır kokusuna mutlaka çok daha iyi alıyordur.
Kesinlikle.
Çok güzel olmadı mı?
Çok. Gerçekten güzel oldu.
Etimizin artık çok az bir zamanı kaldı. Çok güzel görünüyor.
Hı hı.
Sana hemen böyle bir fanusta bizim sorularımız var.
Tamam.
Bu soruları sevgili takipçilerimiz Özlem Demirdöven bize katılacak diye e, Instagram'dan paylaştığımızda gelen sorular.
Hı hı. Tamam.
Buyur. Neyini merak ediyorlarmış en çok bakalım.
Bakalım. Şunu çekeyim.
Bir tane de ben çekeceğim senin için.
En çok kullandığınız üç malzeme.
Hmm. Güzel bir soru.
Ee, mutfakta en çok kullandığım üç malzeme şeker, kakao ve un bence.
Hemen şu an tarif çıktı. Bir ıslak kek geliyor.
Evet, hemen brownie falan.
<laughs> Geliyor. Burada da en güzel yaptığınız yemek hangisi diyor.
Sebze yemeklerinin hepsini güzel yaptığımı düşünüyorum ya.
Güzel yapıyorsun, seviyorsun.
Evet, yani zevk alıyorum.
Peki böyle belli bir standardın var mı? Hani işte soğan, sebzesi falan, yoksa ekstra böyle değişik bir e, yöntemin var mı?
Yok, annemin usulü aslında kavurma, evet kavurma.
Kavurma mı? Haşlama mı?
Yani haşlama olayı, ı-ı.
Kavurma değil mi? Ben de öyle.
Haşlama olayı yok çok fazla bizde. Direkt ben o yağla soğan bir kavrulması gerekiyor.
Yok. Haşlama oldu mu diyet gibi oluyor.
Evet, evet.
Ama yani haşlamayı da çok tercih eden kişiler var. Fakat ben her şey, çorbayı bile, yani bir sebze çorbası yapacaksam hepsini tek tek kavururum.
Mercimek çorbası sürekli bir kavrulma etabı geçiyor, evet.
Yani inanılmaz yani gerçekten bizim damak tatlarımıza çok uyuyor ve pişirme yöntemlerimize çok benziyor.
O yüzden seviyorum kavurma. Aynı benziyor, bence de benziyor. Evet, evet.
Etimizin altını kapattık. Nasıl?
Çok güzel olmuş vallahi.
Çok güzel görünüyor.
Aynen, sakız gibi pişmiş.
Ellerine sağlık.
Senin ellerine sağlık. Ben sadece karıştırdım.
Ya ay, birlikte yaptık. Çok güzel görünüyor. Şimdi birazcık tuzunu atalım.
Tuzunu atalım. Sanırım atmadık.
Evet, buyur hayatım. Ben de karabiberimizi çekeyim. Böyle ete var mıdır senin de sonradan tuz atmak gibi bir alışkanlık?
Evet, çünkü sertleştiriyor ilk önce etilen şeylerini.
Sertleşmesin diye. Ben de hiç cesaret edemem öncesinde atmaya.
Bir de ben tuzdan da korkarım ya. Hani tuzluğun e, şeyi yok çünkü.
Yavaş yavaş. Heh. Aynen tuzlunun <laughs> aynen sonra eklenebiliyor ama tuzlu olursa gerçekten yanmıyor.
Çaresi yok. Patates atışını derler gerçi.
Değil mi? Öyle derler. Ben de yaparım onu.
Aynen.
<laughs> Şimdi çok güzel oldu.
Evet.
Tabaklamaya geçiyorum.
Tamamdır.
Şöyle beşamelimizi altına alıyorum.
Hmm, çok güzel olmuş o.
Bakar mısın? Kaşar peynirler de şöyle uzuyor.
Harika olmuş, evet.
Üzerine de
Güzel.
artık bunun tarifini aşağıya detaylı olarak da yazacağım. İftar sofralarınıza da ya da evet arada bütün misafirinize ya da böyle e, canınız güzel özel bir yemek istediğinde bence çok keyifle yapılabilecek yemeklerden bir tanesi.
Mükemmel olmuş. Aynen. Çok da güzel olmuş. Gerçekten başarılı olmuş.
Ellerimize sağlık.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum Özlemciğim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Seni görmek çok güzeldi. Çok çok güzel olsun her şey.
Çok keyif aldım. Çok güzel oldu inşallah.
Ben de öyle. İyi ki geldin. Küçük de bir hediyemiz var sana.
Çok teşekkür ederim ya.
Kullandıkça bizi hatırlarsın.
Zahmet etmişsiniz. Çok mutlu oldum.
Ne demek, ne zahmeti.
Önümü de alıyorum. İsim de yazıyor üstünde.
Evet, önünde takarsın.
Tamamdır.
Fotoğrafları bekliyorum.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim herkese.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Umarım sevmişsinizdir. Programımızı umarım beğenmişsinizdir ve denersiniz yemeklerimizi. Evidea'nın hesabını takip ederseniz ve videomuzu like'larsanız, beğenirseniz çok mutlu oluruz. Özlem'in hesabı da Özlem Demirdöven.
Demir de ben. Hı hı.
Instagram'da ben de Münhan Çınar olarak bulabilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.